Herkese selam. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne videosu çekiyoruz arkadaşlar? Balkonda keyif yapacağız. Ee, bizim kamp şişme yatağımız vardı. Onu çıkaralım. Şöyle şişirelim güzelce de balkona bir köşe yapalım. Sinema köşesi olsun ve abur cubur yiyelim dedik. Size de bunu kayda almak istedim. Bakalım, uzun zaman oldu bunu e, çıkarmayalı ama en son bir kamp maceramız vardı. Orada kullanmıştık değil mi? Saka- Kocaeli'ne gitmiştik. Ama çok güzeldi. Çadırımız, bütün her şeyimiz var. Kampla alakalı ama şu anda bunun içi kum olabilir. Bakalım başımıza neler gelecek bilmiyorum. Süpürürüm ben artık, bir şey olmaz kum da olsa.
Dur altına tut.
Tamam. Çek.
Kızım bak onu tut da
Çek. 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 Ha gayret. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bunu bence çıkaralım, yırtalım. Çıkmıyor. Dur bir. Bir dakika. Ah.
Dur dur oraya düşüyormuş.
Çek.
Sen biliyorum.
Tamam, çek. Çek biraz daha.
Sen bırak hadi.
Çıktı. Dur.
Dur lan.
Yardım edeyim diyorum, yardım etmiyor. Ettirmiyor. Ne yapayım? Ya bu acaba şişme yatak mı yoksa başka bir şey mi? Bir şey söyleyeceğim. Bunun içi kumsa bence bir aşağı çırpalım. Hı? Ne dersin? Ama kum değildi ya, sanmıyorum. Biz bunu kuma çıkarmadık çünkü. Oha! Bayağı da büyükmüş ha. Bunu dekar...
Ne oldu lan?
<laughs> Altındaki çıtladı. Decathlon'dan almıştık bunu bu arada. Ne tarafa çevireceğiz? Heh.
Tamam.
Hadi şişiriyoruz. Bununla mı şişirecektik? Ha? Merak ediyorum şu an. Kamp hayatımızı balkona taşıdık. Yaptık. Yatağı şu anda şişiriyoruz pompayla. Allah'tan bu pompayı almışız da kamp zamanı. Bir de ben yapayım.
Üç kişiyle yatağı şişiriyorum arkadaşlar. Çok iyi değil mi?
Neyse çok yavaş.
Tamam. Evet, eşim devam etsin. Ben yapamıyorum. Orası katlanmış ya. Galiba o yüzden olmuyor.
Hmm. Şiştikçe zaten çıkar.
Ha, ama kampa gide, gidesim geldi ya. Peki sizce bu yatakta iki kişi mi yatacağım yoksa dört kişi mi? <laughs> Önceden böyle değildi tabii, iki kişiydik, şimdi dört. Telefonumuz çalıyor bu arada.
Efendim?
Ben test ediyorum şimdi. İyice de şişti. Dur. Evet arkadaşlar, yatağımızı şişirdik. Ters çevireyim bir. Ama yanlış bir şey mi yaptık? İyice de şişirdik. Ama hava çıkıyor. Kullanmayalı da unutmuşuz nasıl olduğunu. Şimdi ters çevirmemiz lazım onu.
Bırak ben çevir.
Bak ben çevireyim. Bu arada biz yatağımızdan çok memnunuz. Çünkü gerçekten Decathlon'dan almıştık ve çok kullanışlıydı. Hemen test ediyorum. Ay. Birazcık daha şişecek bence.
Yok yok.
Bence güzel oldu. Kirletmişiz bile. Gel bakayım. Bir şey söyleyeceğim, otur bir. Gel. Bir buraya otur. Gel. Evet. Poz ver. Nasılız? Dur bir dakika, olmadı. Fotoğraf, bunu kapak fotoğraf kullanacağım. Dur.
Evet. Biz geldik. Arkadaşlar yatağı kurduk. Şu anda balkon o kadar sıcak ki ancak böyle keyif yapabileceğiz. Buraya oturacağız mis gibi. Cipsimizi de getirdim. Film keyfi yapacağız. O zaman bizim için ki keyif başlasın. Evet arkadaşlar, biz filmimizi izledik. Güzel bir maceraydı bizim için. Bizi buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kendimi bir anda böyle kamp yapıyormuş gibi hissettim. Mükemmeldi gerçekten. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bizimle maceralara varsanız eğer önümüzdeki haftalarda, şaka şaka, bu aralar hiç macera falan yaşayamıyoruz. Çünkü biliyorsunuz bebişlerimiz geliyor. Burada videoyu kapatıyorum artık ben. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hoşçakalın.